Cimrilik demin dedik ya hani ekonomik anlamda değil.
Hiç değil, biz çok hesap ödedik. Yani ne münasebet deyip neler yaptık.
Oho ne münasebet deyip. Ay Funda benim aşkım, benim babam, bak Atilla Bozoğlu sevgiler babacığım, buradan seyredecekler.
Bu konu değil. Çok selamlar, saygılar.
Beni şöyle yetiştirdi tabii. Evladım, efendim baba, yedi sekiz yaşlarındayım, oturttu karşısına. Sen dedi bundan sonra işte arkadaşların olacak, büyüyeceksin. Bütün ergenliğin boyunca bana söylenen laf. Hesabını ödemeyeceğin, ödeyemeyeceğin hiçbir masaya oturmayacaksın. Hı. Bir masaya oturuyorsan da hesabı ödeyeceksin. Sana şimdi öyle isimler söylerim ki <laughs> yani böyle bizim hani ailecek görüştüğümüz yapımcılar falan bir yerlere gidiyoruz. Yeşim gene ne yaptı? Ne münasebet idi. Şimdi işte e, bir yaştan sonra artık anladım ki o e, Atilla Bozoğlu'nun kızı olmanın yanı sıra alışveriş dengesi adına karşılıklı olarak karşıdan bir şey almak da, nasıl ki ben bir şeyi hediye ettiğimde, bir şey verdiğimde, o hesabı ödediğimde sevdiğim için yaptığım için mutlu oluyorsam karşı tarafa da onu tattırmak ve o müsaadeyi vermek bir edepmiş. Onu yeni öğrendim.
Evet. Alma verme dengesi.